Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Yukarı Tırtar köyündeyiz. Yalvaç, Isparta. Ve Yukarı Tırtar köyünde konuştuğu sohbeti dinleten adam olarak bilinen Osman Altinay ile birlikteyiz. Hocanın Osman, namı diğer e, Osman Altinay. Evet dayı, nasılsın?
Teşekkür ederim dayım. Ben yetmiş bir yaşındayım. Hayatımız e, macerayla geçti. E, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda altmış bir, altmış iki, altmış üç bizim bir katır arabamız vardı. Bu köyde doğum yapacak kadın doğum yapma esnasında karşılaştığı zorluğu gelirdi. Önce Hocaduzla mevkisindeki bir yola gider gelir arabanın sallamasıyla çocuk doğmazsa ikinci bir operasyon alıyordum Kundanlı. Oraya götürüyordum. Üç tane cip vardı Yalvaç'ta. Onun biri geliyordu. Ha olmazsa, eğer hasta da ölmezse dört buçuk saatte Yalvaç'a acile atıyordum ben bunu.
Yani sen diyorsun ki doğum yapacak bir bayanı e, arabayla bu yolda getirip götürüp bir şekilde doğum yapmasını sağlıyordunuz diyor.
He. He. Evet. Ee, dağın dibinde Yukarı Gökçeli arasında en az on beş tane çocuk doğmuştur. Benim arabanın üstünde. altmış iki, altmış üç, altmış dörtlerde.
Çok güzel.
Ee, ikinci bir anım, ikinci bir anım bin dokuz yüz altmış beşte e, ot ilacı yeni çıkmıştı. Amerikan yardımı, Mittiler Mis diye bir ilaç yeni çıkmıştı. Ben devletin makinisti idim. Bana bir beş yüz kiloluk holder verdiler. Katır arabasının arkasında ben bunu atıyordum tarlalara. Bölümü de iki lira. iki lira. Aşağı Kaşkara'ya vardım bir şahsın ekinleri ilaçlamaya. Yaşlı adam beş sekiz tane varlar. Bana sordular. Ne yapıyorum? Dedim ki ekinleri ilaçlayın böyle böyle anlatmaya çalıştım adamlara. Birisi kalktı bastonu karşıma dikildi. Sen dedi bizimle eğleniyor musun dedi. Yumruk kadar sıpa dedi bize. <laughs> Baya tezahüratta bulundu yani. Baktım adam beni dövecek. Dedi yeşil ekinin içindeki ot ölecek, yeşil ekin kalacak. Akıl alır mı lan bunu dedi. Bizimle ne eğleniyor mu dedi. Ama adamlar ertesi gün görünce ikna oldular yani.
Yani ilaç attıktan sonra otların hepsi ölmüş mü?
Tabii canım, o günün o ilacına mümkün mü kurtulması?
Hmm. Evet dayı, çok teşekkür ederim. Vakit ayırdın bize.
Ben, ben de teşekkür ederim. Gençlere hatıra olsun bu.
Çok sağ olasın.